Koyunhisar Muharebesi. Osman Bey'in, Bilecik, Yarhisar ve İnegöl'ü fethettiği ayrıca İznik'i kuşattığı haberi Bizans İmparatoru ikinci. Andronikos'a ulaşınca, hemen paralı askerleri hazırlayıp komutanlığa Muzalon'u getirerek Osman Gazi'nin üzerine sevk etmiştir. Bu haber Osman Gazi tarafından haber alınınca Osman Gazi, İznik kuşatmasını kaldırarak Yenişehir'e çekilmiştir. Burada hazırlıklara başlamıştır. Gönlü gaza ile yanıp tutuşan pek çok yiğit de çeşitli bölgelerden gelerek Osman Gazi'nin sancağı altında birleşmiştir. Ardından Muzalon'un Yenişehir'e doğru yaklaştığı haberini alınca yüz kişilik bir öncü birlik göndermiştir. Bu öncü birlik hiç beklenmedik bir şekilde ortaya çıkıp, ufak bir saldırı yapmıştır ama öncü kuvvet karşısında Muzalon'un Doğu Roma paralı ordusu üstün gelmiştir. Ardından öncü birlik Muzalon'un atını yaralamayı başarmıştır ve dağlara çekilmiştir. Bu birliği Muzalon takip etmek ister ama öncü birlik çoktan dağı aşıp kaybolmuştur. Bu şok etkisi çok geçmeden bir süre sonra da Osman Bey kuvvetleriyle göründü. Osman Bey komutasında kendi alpleri ve gönüllü katılmış kişilerden oluşmaktaydı. Komutan Muzalon'un ordusunda ise paralı asker olan alanlar ile Doğu Roma resmi ordusu toplanabilmiş iki bin kişiydi. Osman Gazi sayı bakımından düşmanına ezici bir üstünlüğü vardı. İki ordu Koyunhisar mevkiinde karşı karşıya geldi. İlk saldırı Osman Gazi tarafından Doğu Roma yaya askerlerine yapılmıştı. Şiddetli gelen bu saldırı üzerine Bizans yayaları bayağı hırpalanmıştı. Bunu gören alanlar da yayalara destek için çarpışmaya dahil oldu. Osman Gazi ve askerlerini yanlardan sarmaya başladı. Alanlar direkt oklarını Osmanlı atlılarını vurmak için salıyordu. Ardından yayaları bırakan Osmanlılar alanlara saldırmaya başladı. Osmanlı'nın alanlara saldırdığını gören Bizans yaya birlikleri hızla kaçmaya başladı. Bunu gören alanlar her ne kadar dayanmaya çalışsa da başarılı olamamıştır ve mağlubiyeti tatmıştır. Osmanlı'nın elinden kurtulabilenler İzmit'e sığınmıştır. Dimbos Savaşı. Koyunhisar Muharebesi'nin üzerinden fazla vakit geçmemişti. Osman Gazi yarım kalan İznik kuşatmasına devam ediyordu. Ertesi yıl Bursa, Kestel, Edranos ve Kite Tekfur'u birleşerek Osman Gazi'yi topraklardan atmaya karar verdiler. Kimi tarihçilere göre, meydana gelen bu büyük kuvvet bizzat İstanbul tarafından yönetiliyordu. Ardından meydana gelen kuvvet Osman Gazi üzerine yürüdü. Bunu haber alan Osman Gazi hemen onları karşılamak üzere harekete geçti. Dimbos yakınlarda karşılaştılar. Tekfur ordusu arkadan herhangi bir saldırı yememek için ordunun arka tarafını dağa çevirmişlerdi. İki taraf arasında savaş başlamış, adeta büyük bir kıyım olmuştu. Tekfurlar sırtlarını dağa verdikleri için arkadan sarılması pek kolay olmuyordu. Bu sıralarda Osman Gazi'nin yeğeni Aydoğdu Bey burada şehit düşmüştür. Çarpışma devam etmiş, bir süre sonra düşman kuvveti bozulmuştur. Geri çekilme esnasında Kestel Tekfur'u öldürülmüştü. Kite Tekfur'u da kalesine doğru kaçarken yakalanmış. O da Kestel Tekfur'u ile aynı akıbeti paylaşmıştı.
Bu galibiyetin ardından Osman Gazi hayali Bursa şehrini ele geçirmek istese de hem bunun için teknik yeterlilik lazımdı hem de büyük bir hazırlık gerekiyordu. Osman Gazi ilk olarak İznik çevresinde yaptırdığı gibi Bursa'nın çevresine de hisar yaptırmaya karar verir. Osman Gazi bu hisarı yaptırıp komutanlığına da bizzat yeğeni Aktimur'u atamıştır. Ardından Bursa'nın daha yakın tarafına bir hisar daha yaptırır ve buraya da Balaban adında başka bir yiğidi komutan olarak bırakır. Osman Gazi, Yenişehir'e dönüp burada ordusunun gücünü toplamasını bekler. Bu sıralarda kendisini Bilecik'teki suikasttan kurtaran dostu Mihal'e haber göndererek gelmesini ister. Niyeti onun da Müslüman olmasını istemekti. Hatta Müslüman olmadığı takdirde onun da vilayetini vurmayı bile düşünüyordu. Yenişehir'e gelen Mihal, Osman Gazi'nin makamına çıkar. Aralarında bir takım konuşmadan sonra Hazreti Resulullah'ı rüyasında gördüğünü ve Müslüman olmak istediğini söyler. Ardından İslam'ın şartları anlatılarak Müslüman olmuştur. Ardından Orhan Gazi'nin yanına Köse Mihal ve Saltuk Alp'i veren Osman Gazi onları Karacahisar'a göndermiştir. Diğer oğlunu da annesiyle Bilecik Kalesi'ne bırakarak fetihlere başlamaya karar verir. İşe ilk olarak Lefke ve Çadırlı vilayetlerinden başlayan Osman Gazi, buraları Türk İslam yurdu ettikten hemen sonra, Samsa Çavuş adlı gazi bu vilayetleri kendisine vermesini, bu sayede bir daha buranın düşman eline geçmeyeceğini söyler. Osman Gazi o zamanda uyguladığı politika gereği bunun olamayacağını söyler. Yine de onu eli boş göndermemek için, Yenişehir yakınlarındaki Çavuş köyünü ona verir. O günden itibaren o vilayet Çavuş köyü olarak anılmaktadır. Ardından ilerleyen Osman Gazi sırası ile Mekice, Akhisar ve Sarıcahisar'ı ele geçirmiştir.